Kemik var.
Yapma. Şimdi sana bir sihirbazlık numarası yapacağım. Parmaklarını böyle yap. Oo! Ne yapıyorsun?
Önümü açıyorum gizlice. Oh, oh. Şunu da açacağım birazdan. Sonra önümü saracağım. Şöyle oturacağım. Oh.
Şişman insanların hayattaki zorluğu.
Mutluyum. Part iki başlıyor.
Yapma.
Oh, oh be.
Nasıl yapılıyor bu?
Çok kıvrak olman lazım. Sallayamıyorum. Ama kolumda çevirebiliyorum.
Daha çok sal.
Şöyle yapabiliyorum. Bir de boynumda da çevirebiliyorum.
Oha! Aa, kendi boynum acıdı. Ben ne yapayım?
<laughs> Bunu sadece gerçek uzun boyun olan... Değiştir.
<laughs> Sonuç böyle.
Oha! <laughs> Çok iyi.
Burada tatlı bir poz veren ben.
Çok iyi. Çok iyi.
Kendine el hareket çeken diğer bir Enes. Çok iyi numara değil mi? Hiç magic'e gerek yok.
Harika.
<laughs> Niye korkuyorsun her şeyden kızım?
Gıdığım var, gıdığım var. Kocaman bir gıdığım var.
Kadınların gözdesi olmak istiyorum.
Biz onunla Gıdılıpolis'e geleceğiz.
Baksana kocaman burun var. <laughs> Gıdı polis.
Cuma günü Gıdılıpolis'e geleceğiz.
Böyle biraz şöyle.
Hayır artık gıdım yok. Artık ben böyleyim.
Göster gıdın var mı yok mu? <laughs> Ben Khabib Nurmagomedov'um, sen de McGregor'sın, bak oradayız.
McGregor'ım. X'e mi basayım? X'e basıyorum. Dur başka başka tuş yok mu başka? Öğretmeden oynuyorsun ama şu an öğretmeden oynuyorsun.
Ne öğret? Dövüş ruhtan gelir.
Öldüm öldüm. Öldüm.
Khabib kazandı!
Aa, öğretmiyor bana.
Allah Akbar! Dur bekle, kumandaları kapatmıştım, açacağım şimdi. Gel başlıyoruz.
Oh yes!
Oh! Aha! Vurma vurma vurma!
Kazandım. Bilerek oynamazlık yapmadın değil mi?
Hayır, senin kumandanı kapattım, bilgisayar oynuyorum.
Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya. Ya hayır ya. Gerçekten mi? Hayır ya. Ben yaptım ya, ben vurdum.
Oynadığına mı inanmıştın?
Yandım sandım. Ben oynamayacağım. Başkası oynasın.
<laughs>
Enes'in şarkısından çıktık. Dediler ki dikkat edin köpekler size yapmasın dediler. Biz dedik ki ama ne olacak canım, gideriz yürürüz hiçbir şey olmaz diye. Ondan sonra bir çıktık. Karşıdan böyle yirmi tane köpek böyle sürü halinde böyle gelmeye başladılar.
Peki ben ne yaptım?
Sitenin bahçesine girdi, kapıyı kapattı. Bakıyor böyle yirmi tane köpek beni sıkıştırdı. Ben böyle arabanın orada duruyorum hareket etmiyor. Enes de şöyle yapıyor. Hoş.
Biz burada şarkıyla uğraşır
Ay, ay çok kötü kadın.
şarkıyla uğraşırken on iki kere falan horladın. Ben de geldim burun deliklerini kapattım böyle. Çişim var.
Ediyorum. Nefret benim de çişim.
Çok çişim var.
Benim de çişim var Enes.
Ne kadar çişim var?
Senden daha fazla. O yüzden ön, benim daha büyük.
Benim böyle bir çişim var.
O yüzden önce ben gireceğim.
Hayır, benim böyle bir çişim var.
O yüzden önce ben gireceğim.
Ben en az bir buçuk dakika yapabilirim.
Ben on dakika yaparım.
Hayır, sen öyle yapamazsın.
Hayır yaparım. Önce benim girmem lazım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yes, ben kazandım.
Hayır!
Önce ben, ben de böyle miyim?
Böyle.
<laughs>
Oha! Oha! Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu be?
Oha! Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu Enes? Ne oldu?
Oha oha oha!
Ağzından mı geliyor? Nereden geliyor?
Nereden
Nereden geliyor deyince gülmeseydin anlamayacaktım.
İnan, yüreğine inan. Hisset. Kızarım günah, kızarım günah. Bir